Oh, kahve çok iyi geldi. Kahvemi de içtiğime göre artık markete gitmem lazım. Birazdan kızım okuldan gelir. O okuldan gelmeden bir şeyler yapmam lazım onun için. Aç gelir çünkü. Kalkayım da üstüme rahat bir şeyler giyeyim. Bu kıyafetlerle rahat edemem markette. Ben hemen giyinip geleyim. Hazırlandım. Çantamı da taktım. Şimdi bugün motorla gitmek canım istiyor. Motora atlayayım da hızlıca gidip geleyim. Şöyle. Evet. Şöyle. Ay geldim. Şöyle ineyim. Markete geldim. Market arabaları nerede acaba? Hah, şuradaymış. Şuradan market arabası alayım. Şuradan alayım. Ay neler varmış. Şuradan biraz kızıma meyve alayım. Evde pek kalmadı. Muz aldım. Ay elma alayım biraz da, çok taze gözüküyor. Şuradan bir de üzüm alayım. Ay. Sebze vardı evde, sebzeye gerek yok. Ekmek alayım. Kızım okuldan gelince çikolatalı ekmeği çok seviyor. Ay şuradan bir de patates alayım. Şöyle. Tamam, herhalde yeter. Başka bir ihtiyaç var mıydı acaba ya? Ay liste yapmayı da unuttum. Yoktu herhalde. Tamam. Şunları kasadan alayım da geleyim. Aldıklarım çantama sığdı. Çok ihtiyacım yoktu, o yüzden çok şey almadım. Şöyle. Ay kızım gelmeden yetişmem lazım, okuldan gelmeden. Geldim. Şunu park edeyim.
Evet, şimdi şu aldıklarımı bir eve yerleştireyim. Ondan sonra hemen kızım için bir şeyler pişireyim. Yemek hazır. Kızım okuldan gelmek üzeredir. Aa, otobüs de geliyor. Kızımın servisi geldi. Kızım şimdi iner servisten. Gel bakayım kucağıma. Ay kızım benim. Canım kızım benim.
Teşekkürler anne.
Seni çok özledim. Hadi.
Yemek hazırladın mı?
Hazırladım kızım. Acıktın mı?
Hı hı.
Ay canım benim. Hadi sen şimdi üzerini değiştir.
Hı.
Çantanı falan bırak. Ellerini yıka. Gel hadi kızım. Seni bekliyorum bahçede, tamam mı?
Anne. Anneciğim. Geldim. Üstümü değiştirdim.
Ay kızım, giyindin mi? Tamam anneciğim. Hadi sen şimdi geç masaya, ben yemekleri getiriyorum, tamam mı kızım?
Hı hı. Tamam anne. Bana buz gibi limonata koyar mısın?
Koyarım kızım ama yemeğin yanında yiyebilirsin, tamam mı?
Hı hı.
İçebilirsin, pardon. Yemeğin yanında içebilirsin. Hadi otur bakalım sen kızım güzelce. Oturdun mu kızım?
Oturdum.
Tamam, geliyorum şimdi.